Aşağıdakilerden hangisi 49 AB kare eksi 7 AB ifadesinin çarpanlarından biri değildir? Arkadaşlar bu cebirsel ifade bir çıkarma işlemi. Biz bu ifadenin çarpanlarını bulabilmek için çarpım şeklinde ifadeyi yazmamız gerekir. İfademizi ortak çarpan parantezine alarak çarpanlarına ayırabiliriz. 7 her iki terimde de var, a her iki terimde de var, b her iki terimde de var. Bu durumda biz 7ab ortak çarpan parantezine ifadeyi aldığımızda 49'un içerisinden bir 7 çarpanını dışarı aldık. 7 çarpanı kaldı, a dışarıda, b karenin içerisinden bir b çarpanını dışarıya aldık. b kaldı. Eksi 7 dışarıda, a dışarıda, b dışarıda Peki yerine ne yazacağız arkadaşlar? Sakın sakın sıfır yazmayacağız. Yerine 1 yazacağız. Bu durumda biz ifadeyi aslında çarpanlarına ayırmış oluyoruz. Bakalım A şıkkı mevcut, B şıkkı mevcut, C şıkkı da mevcut. Ama 7B artı 1 olan D şıkkını bu çarpanlar arasında göremiyoruz.